Yasalar değişti, kayıt ücretleri değişti ama ülkemizde yurt dışı telefonlara olan ilgi hala tükenmedi. Neden tükensin abi? Zaten insanlar 75 bin lira, 70 bin lira bir telefona sırf yurt içi diye para verip kullanmaktansa yurt dışı telefonları alıp kaydetmeden rahat rahat kullanabiliyor. Yurt dışı telefonların fiyatları gerçekten makul. Makulden kastım ne? iPhone 14 Pro'yu 33-34 bin liraya alıp iPhone 15 Pro'yu 37-38 bin liraya yurt dışından alıp Türkiye'de kullanabiliyoruz. Eğer çift fiziksel simli bir telefona sahipseniz gerçekten şanslısınız çünkü e-simle uğraşmak gibi derdiniz kesinlikle yok. E-simle uğraşmadan 12 ayın 8 ayını kayıtsız bir şekilde rahatça kullanıyorsunuz. Kısaca nasıl oluyor bahsedeyim. Apple marka telefonların sim tepsileri çift simli ise eğer sim 1 ve sim 2 haznesi olarak bölünmüş durumda. Yılın 4 ayında sim 1 haznesine hattınızı takıyorsunuz. Onun kullanım hakkı tükendikten sonra da sim 2 haznesine hattınızı takarak telefonunuzu 12 ayın 8 ayı rahat bir şekilde kayıtsız olarak kullanıyorsunuz. Geri kalan 4 ayda neler yapılabilir derseniz bunların da aslında birçok alternatif yöntemi mevcut. Mesela yanınızda eski bir Apple marka telefonu gezdirerek ona gelen çağrıları kayıtsız olarak kullandığınız telefondan da görmeniz mümkün. Apple'da bir iCloud'u farklı cihazlarınıza girdiyseniz eğer gelen bu çağrıyı bütün cihazlarınıza görebilirsiniz. SIM kart desteği olmayan bir iPad'inize bile gelen çağrıları alabilirsiniz. Bu yöntemlerden bir tanesi. Diğer bir yöntem biraz daha zengin işi. Türkiye'den alınacak bir telefon fiyatına yurt dışı iki tane telefon alıp yılın 6 ayı bir tanesini kayıtsız kullanıp geri kalan 6 ayda ise diğer telefonu kayıtsız olarak kullanarak 12 ayı tamamlayabilirsiniz. Çift simli bir telefonda 2 IMEI var ve 2 tane telefonunuz varsa 4 IMEI'nin toplamda kullanım hakkı 16 ay oluyor. Her hak her yıl yenileniyor, yani 12 ayda bir bu hakkınız yenileniyor. O yüzden hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadan sınırsız bir şekilde telefonunuzu kaydetmeden kullanabilirsiniz. İşiniz bittiğinde de telefonunuzu rahatça elden çıkartabilirsiniz. Neden rahatça diyorum? Çünkü insanların aklında şu şekilde bir algı var. Yurt dışı telefonların piyasası yok. Bırakın bu saçmalığı. Facebook'ta ticaretin hızlı döndüğü grupları takip ediyorum. Yurt içi telefonların veya kayıtlı telefonların ticaretinden daha hızlı yurt dışı kayıtsız telefonların ticareti dönüyor. İnsanlar telefonlarını alıyor, bir yıl boyunca kullanıyor. Kullanım hakkı bittikten sonra kutusuna koyup bir sonraki sene 8 ay kullanım hakkı varken elinden güzel fiyatlara çıkartıyor. Senaryosunu kısaca anlatayım. Sen gittin iPhone 15 Pro çift fiziksel simli bir telefon aldın ya da bir fiziksel bir e-simli bir telefon aldın. 4 ay birinci IMEI'nin hakkını kullandın. 4 ay ikinci IMEI'nin hakkını kullandın. Yılın 8 ayını çıkarttın. Eğer telefonu Nisan'da falan aldıysan da çok şanslısın zaten. Yılı kapatmış oluyorsun. Yeni yılda bu telefonu ister 8 ay daha kullan, ister sat. Sıfırı 35-36 bin liradan satılan iPhone 14 Pro cihazların ikinci elleri şu anda 32 bin lira civarından gidiyor. Yani sıfırına yakın fiyattan yurt dışı ikinci el telefonda satabiliyorsunuz. Az önce bahsettiğim senaryoda iki tane eğer yurt dışı telefon alıp kayıtsız olarak kullandıysanız eğer ikinci el satışındaki karınız zaten sizin kullandığınız sene boyunca, biliyorsunuz ülkemizdeki enflasyondan dolayı her şeyin fiyatı artıyor. 01 iPhone 14 Pro telefon alıp bunu bir yıl kullanıp sattığınızda edeceğiniz kardan çok daha fazlasını edebilirsiniz. Bu tabii ki bir yatırım tavsiyesi değildir ama piyasayı izliyorum. Görünen köy kılavuz istemiyor.
Henüz birinci yılını tamamladığım telefonumu ben 26.700 lira civarında almıştım. iPhone 14 Pro. Şu anda ikinci elinin fiyatı 32-33 bin lira civarında. Bu fiyatlara satmayıp 30 bin liraya sattığımı bile hesap etsek, yurt dışı bir telefonu getirip bir yıl boyunca kullandım ya da 8 ay neyse kullanım hakkı bittikten sonra ve benim işimi gördükten sonra zarar etmeden telefonu elimden çıkartabiliyorum. Yani şu mantığı yıkalım, yurt dışı telefon alırsan zarar edersin, İkinci el piyasası yok mantığı kesinlikle geçerli değil. Son dönemlerde insanların aklını karıştıran bu bir yıl boyunca sim kart takılmayan telefonların IMEI'leri iptal edilecek konusuna da değinelim. Evet, çift sim kartlı bir telefon aldınız. Bir yıl boyunca SIM 1 haznesine tekamül eden IMEI'sini kullandınız ve SIM 2 haznesine takmayı unuttunuz. Bunu yapmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum çünkü BTK ile gidip uğraşıyorsunuz. Telefonun size ait olduğuna dair bir belge, kutu, fatura vesaire bunları istiyorlar. Gidip BTK ile uğraşmak istemiyorsanız yıl içerisinde boşta olan SIM haznesine bir sim kartı takarak bu dertten kurtulabilirsiniz. Şu anda bunun başka bir yöntemi bulunmuyor. Dolandırılmayı seven bazı insanlar var. Bunları sıkı takip ediyorum. Facebook platformu bu işin menbahı. Niye derseniz her telefon IMEI'sini uzatacağım diyene ellerine tuzu alıp koşarak gidiyorlar. Yorumlar kısmını bir görün. Benim telefonumun IMEI'si kapandı, süresini uzatmak için ne kadar istiyorsunuz? Yani fiyatı hemen ödemeye bile hazır olan insanlar var. Lütfen bunu yapmayın. IMEI uzatma durumu pandemi durumunda kaldı. Artık bu durum geçerli değil. IMEI'nizi millete sağa sola para vererek uzatabileceğinizi düşünmeyin. Eskiden telefonlara bazı cihazlar takılıp IMEI'leri değiştiriliyordu ama artık bu durumlar da söz konusu değil. Yani eğer böyle bir durum varsa ekstra bir aparata ihtiyacınız olmadan siz de yapabilirsiniz. Eğer bu durum yapılabiliyorsa sen kendin yap, dışarıya para verme. Tabii gerçekten yapılabileceğini düşünüyorsan. Telefon model numaralarına değinelim. Avrupa olan cihazlar var. Hong Kong, Uzak Doğu cihazları var. Benim şahsi tercihim her zaman Uzak Doğu cihazları oluyor. Niye derseniz bu cihazlar çift fiziksel simli, çift fiziksel simli cihazlarda kaydetmeden kullanmak için biçilmiş kaftan diyebiliriz. Avrupa cihazlarında mutlaka e-sim bulunuyor. E-sim olan cihazlarda sene içerisinde uğraşırsınız yani. 4 ay fiziksel kullandım. Sonra gittim QR aldım. eSIM'e geçtim. Yeni yıl geldi, ben kullanmaya devam edeceğim. 4 ay eSIM'lisini kullandım. Sonra gittim tekrar fiziksel SIM'e çevirmek için sim kartı çıkarttım. Bunların hepsi para. Minimum 140 liradan başlıyor. Sene içerisinde birkaç defa operatörünüze para ödemek istemiyorsanız çift fiziksel sim kartlı telefon alarak rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Konuştuklarımızı hep Apple üzerinden örnek veriyoruz ama artık Android tarafında da durum aynı. Yani örnek veriyorum, Samsung'un gidip son model bir telefonunu aldığınızda ben buna IMEI çakarım düşüncesine kapılmayın. Artık Android tarafında da durum aynı. Yok değil, var hala IMEI çakma muhabbeti yapılabilen telefonlar var. Ama BTK da artık eskisi kadar uyumuyor. Geçtiğimiz dönem aynı renkte, aynı model numarasında iki tane telefon alıp bunları tek kayıtta kaydeden arkadaşlarımız vardı. Bunlar için de yakın zamanda muhtemelen geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor olacağız. BTK'dan henüz resmi bir açıklama yok ama yakın zamanda geleceğini düşünüyorum. İki telefonu tek kayıtta kaydeden arkadaşlarımız için yolun sonuna geldik demek bana düşmez ama yakın zamanda bu durumu da göreceğimizi düşünüyorum. Telefonların fiyatları hangi ülkede ne kadar hakkında bir video hazırlamıştım. Bu videoda Fiyatları kısaca özet geçeyim. Bulgaristan, Ukrayna, Gürcistan'da yaklaşık ortalama fiyatlar tax free dahil, tax free dahil olmayan şekilde iPhone 15 Pro'da 37 bin lirayla 41 bin lira arasında yurt dışı iPhone 15 Pro cihaz satın alabiliyorsunuz. Yurt içi Apple'ın sayfasında 64 bin lira, minimum 4 hafta beklersiniz. Hepsi buradaysa 76 bin lira. Son olarak eklemek istediğim, yorumlar kısmına bakacak olursanız eğer yapılan yorumlara neredeyse anında cevap veriyorum. Videoda eğer bahsetmediğim ve merak ettiğiniz konular varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Umarım video size faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Herkese mutlu günler.